Hepinize Müslüman kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar sizlerle bu yeni gelen Brawl Talk'u inceleyeceğiz. Bakacağız nedir ne değildir, biraz göz atacağız. Brawl Talk'un yayınlandığı gün canlı yayın açamadım, bazı işlerim falan vardı. Ve bugün izleyeceğiz ama şunu da söyleyeyim, daha önceden asla izlemedim. Yani içeride ne var, Brawl Talk'ta ne var, ne konuşuldu, ne geldi, ne gidecek hiç bilmiyorum. Tamamen şu an gerçek ilk tepkilerimi göreceksiniz Brawl Talk'a. Bu arada videoya geçmeden önce kesinlikle şöyle bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dükkan bölümünde de Yanik yazarak bana destek olabilirsiniz. Semih'e buradan selam olsun, o kendini biliyor. Şimdi bakacağız abi, Sünger Bob falan gelecek diyorlar, bir şeyler diyorlar, ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Hızlıca Brawl Talk'u başlatıyorum. Bakalım neler gelecekmiş. Benimle birlikte izlemek isteyenler izleyebilir.
Whoa, cool!
Evet.
I'm an eel!
Bakalım şöyle.
No, and I'm an axolotl. Cute.
And I'm a beautiful mermaid.
<laughs> Dani ulan Dani.
And welcome to Brawl Talk.
Evet, Brawl Talk başlıyor.
Bikini Bottom is coming to Brawl Stars for an epic collab with SpongeBob SquarePants.
Harika bir iş. Evet, Sünger Bob bu arada aşırı izlerdim küçükken.
Brand new event full of mayhem, Krabby Patties, new game mode,
Bayıldığım bir ee, çizgi
And Squidward Mortis.
two new brawlers, a rat rascal and a samurai sushi chef.
filmdi de. Oğlum neler geliyor lan böyle? İki yeni savaşçı, asi bir fare.
And some Once Upon a Brawl scary tales.
Fare geliyor diyorlar. Moe mi, Meo mu, öyle bir şey herhalde.
Well, that was weird. Let's get back to the Brawl Talk.
The appearance of a mysterious wave has brought Bikini Bottom residents to Brawl Stars.
Bakalım neymiş görelim. Sen dalga etkisiyle Bikini Bottom sakinleri Brawl Stars'a geldi.
For an entire themed season, SpongeBob and his friends will be visiting Star Park for a special event.
Bu temoda yani Sünger Bob arkadaşlar Star Park'a gelecek. Tamam abi, severiz.
Squidward Mortis is the Brawl Pass skin, along with two color variants in Brawl Pass Plus.
Patrick vardı. Ee, ondan sonra Squidward, vay be.
SpongeBob El Primo skips leg day, but he's still the strongest sponge around.
Sünger Bob. <laughs> Oho, bu kostümü ben net alırım bu arada, bak yüzde yüz alırım.
You can unlock him from the club event for free.
Şurada üç yüz taş olmazsa.
More on that later.
Ha, burada bir şeyler var.
Patrick Buzz is living his best lifeguard life. I wouldn't rely on him to save you, though.
Patrick Buzz geliyor. Gelsin abicim, gelsin.
Sandy Jess is also joined by Gary the Snail, who has a fully loaded automatic shell cannon.
Geri. Aa, geri vardı lan. Aga be.
Mister Crabstick likes money, but he also likes blowing things up.
Ulan geri vardı bak, geriyi şu anda çok şey yaptım.
Plankton Darryl will definitely be able to get the Krabby Patty recipe now, right?
Plankton Daryl gelmiş. Yani fena değil gibi sanki bir.
Only during the SpongeBob season, you can now unlock new special powers for your brawlers by using these power-ups.
Güçlendirmeleri kullanarak savaşlarınızın yeni özel. Abi yeter ya.
Krabby Patty,
Ya yeter, şu hiper şarj, aksesuar bile bir
Chuck Soda,
Clockwork Clarinet.
bırakın artık ya.
Spatula,
Doodle Pineapple.
Bubble.
Bunlar ne oğlum?
and Jumballs.
Each class has their own power-up that, well, powers up their respective trait.
Her sınıfı kendine ait güçlendirmesi bu sana.
Each power-up has three different upgrade levels, and each level makes your brawlers even stronger.
Ha. Bu bayağı bir değişik bir şey ha. Diğer seviyede savaşta daha da güçlenir.
Tank. Three Krab Patties orbit around you. When destroyed, they grant damage resistance, increase movement speed, and charge your super.
Ama bu sezon için mi bu mesela, yoksa hep mi kalacak?
Support.
Hareket hızını falan arttırıyor.
A permanent healing area surrounds you, and healing allies charges your super.
Okey. Kalıcı bir iyileştirme alanı. Bak bu fena değil. Pam'in ultisi durmadan yanınızdaymış gibi
Using your super spawns a power cube.
Damage Dealer.
arkadaşlar.
Hitting an enemy grants a chum ball for homing projectiles boosted movement speed, and healing for a short time.
Yani bir değişik. Bu mod ya.
Marksman. Your attacks are empowered by Squidward's beautiful clarinet music.
Bu oyuna tam temelli gelemez ya. Bu temelli gelemez abi oyuna.
You can store up to two musical attacks that pierce through walls and brawlers.
Şuna baksana.
Controller.
Your basic attack leaves a trail of bubbles that damage enemies.
Düşman hasar veren bir dizi baloncuk bırakır.
At the end of the trail, an explosion releases even more bubbles.
Ha.
Assassin! A spatula will periodically appear. When enemies are low on health, your attacks will take them down instantly, if you have a spatula.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu çok garip bir şey şu an.
You also get a speed boost and become invisible when defeating an enemy.
Ha, ayrıca düşmanı yok edince hızınız artar ve görünmez olursunuz.
Artillery. After a short cooldown, your basic attacks drop a pineapple that deals damage, leaves a damaging area, and then explodes into damaging pineapple chunks.
He. Bu oyun modu mu? Bu ne? Ne bu ya? Supercell.
Power-ups only work on game modes with the SpongeBob modifier, so if the Squidward in you wants to avoid SpongeBob, you can still play other modes.
Ha, Sünger Bob etken, tamam. İçinizdeki sünger Tamam abi, mod bu ya. Ben de iki saattir diyorum ki bu ne?
Oh wow, this sounds amazing. How do I unlock them?
I'm glad you asked.
Evet.
Power-ups are found inside delicious power meals, the latest culinary craze.
Güçlendirmeler en yeni yemek trendi olan leziz güç yemeklerinden çıkar.
Mister Krabs has taken this opportunity to open a new store in Star Park, where you can get power meals from the Krusty Krab for Krusty Cash.
Bay Yengeç fırsatı kaçırmayıp Star Park'ta yeni bir restoran açtı. İyi. Yengeç restoranda yengeç parası mı?
The Krusty Krab will have daily deals for you to spend your Krusty Cash on.
Hmm, günlük teklifler olacak.
Here you'll find various offers, and it's also the place to get skins of your favorite SpongeBob characters.
Burada çeşitli tekliflerin yanı sıra en sevdiğiniz Sünger Bob karakterinin kostümlerini bulabileceksiniz. Güzel. Aa, yengeç parasıyla açacağız o zaman.
So, how do you get Krusty Cash?
Okey, tamam.
Mister Krabs has kindly agreed to give some of it away.
Bedava veriyorsun.
Haven't you ever heard of a self-sustaining economy?
Adamsın. Adamsın Supercell.
Game modes with the SpongeBob modifier give free Krusty Cash for the first win of each day.
Buralardan para kasacağız demek ki. Okey. Her gün ilk seferinde ücretsiz yengeç.
That includes these two brand new game modes.
Yeni iki tane mod var. Tamam, okey.
Now this is jellyfishing.
A three v three mode where players catch jellyfish from around the map.
Deniz anası avı. Oyuncuların haritada denizde topladığı üçe üç bir mod.
The team with the most jellyfish at the end wins.
To capture a jellyfish, you have to hold it for five seconds.
He, anladım.
If you are taken down during that time, you drop the jellyfish.
Anladım.
Take out the enemy team to grab more for yourself.
Yani değişik bir modu gibi gözüküyor ama.
Trio Showdown! It's like Duo Showdown, except there are three of you.
Çift hesaplaşma ama üç kişilik. Bu ne oğlum?
So I guess it's like Trio Showdown.
Oo, üç kişilik hesaplaşma.
In this game mode, there will be twelve brawlers battling it out in four teams.
on iki savaşçı dört takıma.
Our biggest game mode ever.
Aa, çok iyi.
Just like Duo Showdown, you'll be able to revive if at least one of your teammates remain undefeated.
Bunu istiyordum. Adamsın lan. Bak şu ana kadar beğendiğim tek şey bu oldu modlarda.
Let the mayhem commence!
Tamam, güzel. Bu güzel bir şey. Bu güzel.
There are many ways to get Krusty Cash.
Yengeç parası almanın birçok yolu vardır.
Claim your free daily paycheck from Squidward.
Visit the Krusty Krab every day to get free Krusty Cash.
Squidward'dan günlük bonusunuzu alın. Yengeç restorana gidin.
The SpongeBob SquarePants event will last all SpongeBob season from September fifth to October second.
Olur abi. Bu sezonu bu arada alabilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Tamam. Yeni savaşçıyı göster.
Now this is one geezer who loves cheeser.
Ha.
Mo is a blind rat who was found living in the Star Park sewers and adopted by Grom.
Ha, Moe, Moe. Tamam, Moe bir fare.
Now part of the Star Park maintenance team, Mo uses his special digging abilities to maintain the sewer tunnels and wreak havoc in Brawl.
Tamam. Oha! <laughs> O ne lan öyle? Ultisine bak.
Mo uses his shovels as weapons that throw stones across the map and deal area damage with each bounce.
Bu bildiğin cehennem ejderhası olmuş oğlum.
When he activates his super, Mo climbs into his hand-built digging machine and travels across the map to destroy whatever is there.
Bilenler vardır Clash of Clans'tan belki. Hasarı mı artıyor vurdukça? Yeter her şey yok eder.
He may be small, but he sure knows how to cause big trouble.
Abi bir şey gene çok kırık, broken bir karakter bu ya.
Mo is a mythic damage dealer, the final member of the Castle Courtyard Trio, and will be available on August twenty-ninth with his twenty-nine gem Monterey Mo skin.
Bu kalem yirmi dokuz Ağustos'ta yirmi dokuz elmaslık peynir Moe. Peynir Moe kostümü. İyi iyi, o da iyi.
You will never defeat me.
On
Dürü nani.
It's about time Star Park got a sushi joint, and with it comes a legendary assassin.
<laughs> Star Park'a sushi restoranı açma zamanı gelmişti. Ha Kenji, oha efsanevi mi?
This samurai turned sushi chef has a wholesome life with his family in Star Park, but we can't help feel he's trying to hide something from his past.
Oha güzel bir şeye benziyor ama. Aa çok iyi, çok iyi, dur.
Kenji has two separate attack patterns which alternate with each attack, a dash and a wide slash.
Her saldırı sıraya değişen toplam iki saldırı.
For his super, Kenji targets an area with a super slash, dealing heavy damage and becoming invulnerable for a short period.
Bir tane vuruyor, bir tane ileri gidiyor.
The Sushi Samurai will be joining Star Park and starting his own trio on September twenty-sixth.
Aa, ultisi de çok iyi lan, bir dakika. Ultisini beğendim.
He will also be launching with his Fruit Samurai skin.
Ultisi güzel. Meyve samurai kostümü de gelecek diyor.
He's not a ninja.
İyi iyi, yeni hiper şarjlar var.
It's time to get
Bir bitmedi bu hiper şarjlar, bir bitmedi ya.
Poco's super overheals, adding a shield for the amount of extra healing given.
Poco'nun süperi.
Mortis' super now returns at max distance, dealing the same damage and healing again.
Aha, Mortis'e süper gelmiş. Artık Mortis tek başına elli kişiyi alabilir arkadaşlar.
A real two times value bundle.
Dikkat edin. Zaten alıyordu.
Squeak's super projectiles now bounce and split one more time.
<laughs> Squeak'in süper.
Tara's super is bigger and lasts for a longer time.
Nani's hypercharge makes her super, Beep, grow in size while increasing in speed.
Tara'nınkini beğenmedim. Nani'yi de beğenmedim.
Surge hits max level and unlocks a level five upgrade for the duration of his hypercharge.
Oo, oo, Surge'inki çok iyi.
Surge's shots now split regardless of hitting an enemy, and the split projectiles travel further.
Surge'inki güzel abi. Surge'inki güzel olmuş.
He also gains slightly increased range.
Menzil de biraz arttırıyor. Okey.
So I heard you like edgy purple skins. The October season sees us returning to Once Upon a Brawl, but with a twist.
Ee ne geliyor? Hangi kostümler var? Lan Dynamike'a bir kostüm getirsenize lan.
Forget fairy tales, it's all about scary tales.
Var mı? Scary Tale Season. Ya göremedim. Yok galiba.
Skeletal Surge is the Brawl Pass skin, alongside the villainous and anti-hero Chroma.
Brawl Pass kostümü İskelet Surge. Ya Surge'da bir milyon tane kostüm var zaten.
Nightmare Nani. She will haunt you in battle and in your dreams.
Nani'ye güzel olmuş.
Lockpick it.
Kit. Kit'te de zaten iki yüz milyon tane vardı ama olsun.
What was that? Must have been the wind.
Dread Knight Draco has traded his guitar axe for a real axe and is ready to shred brawlers instead of solos.
Draco. E, okey abi, Draco'ya gelmesi güzel. Tamam.
Darky Pearl is solid as a rock or a castle made out of
Pearl. Kostüm güzel. Kostüm güzel ama alır mıyım bilmiyorum.
Malicious Mandy, the ranked skin of the season, has kept her royalty, but has fallen into darkness.
Mandy'ye gelmiş. Yok, bende Magma Mandy var. Sağ ol. Sağ ol.
Possessed Poco has a bone to pick with you.
Lanetli Poco. O Poco'nun kostümü de çok iyi ya. Chains.
Please, sir, can I have some more changes?
Yes, two new rank modifiers.
<laughs> Nasıl bir bro?
Gadgets galore.
Ee, sınırsız ak...
Gadgets have unlimited charges, but a fifteen second cooldown.
Ne?
Momentum.
Ha, oğlum bozar lan oyunu.
Hitting a brawler grants a short burst of movement speed.
Bir savaşçı önce kısa bir ateş.
When a pet or turret deals damage, this speed boost is also applied to their owner.
Ha, hareket artışı. Hız artıyor.
We've got two mini fiends coming.
Okey.
We are resurrecting old game modes with a spooky skin.
İki yeni mini tema diyor. Korkunç kostümle eski oyun modlarını diriltiyoruz.
Plague Plunder, Dead Weight, and Zombie Ball.
And three zombie skins.
Aa, Dynamike'a kostüm gördüm lan.
Gruesome Gus. We always knew the balloon was the brain behind everything.
G- Gruesome Gus mı? Bir dakika.
As opposed to Decaying Dynamike, who doesn't use his multiple brains so well.
Alacağım. Alacağım. Yaz bana Supercell. Bana yaz o kostümden bir tane.
Putrid Pam is back from the dead to give you a hug.
Kokuşmuş bense.
And we have three skins for the Harvest Festival.
Tamam, diğerleri umurumda değil benim ya.
Light up the sky with these skins: Moon Guardian Crow, Moon Guardian Hank, and Moon Guardian Chester.
Bana ne oğlum? Dynamike'a kostüm geliyor. Dynamike. Dinamike. <laughs> Hank'e geliyor. Chester'a geliyor. Chester'da zaten çok iyi kostümler var.
Captain, we need more power. I, I mean skins.
Eee Van Primo mu?
And Primo, he wants to suck your salsa.
Yok abi, Sünger Bob alacağım ben.
Cooking Colette.
Sünger Bob alacağım.
She knows the truth even if it didn't happen.
Sünger Bob adamdır.
Red Jacket Rico. Now he's only missing the bike.
Bu ne ya?
Support the Brawl Stars Championship prize pool with the Fans Fang skin.
O Rico kostümünü alacak olan var mı?
Esports.
It's in the game.
Dragoon Our first Supercell Make ranked skin, designed by Nana B S, and it'll be available during the SpongeBob season.
Ejderha Bel çok iyi kostüm bu arada, yapan helal olsun. Sünger sezonunda alınabilecek. Tamam.
Claim the one more player icon from the description below.
Olur, yeriz, onu da yeriz.
Oh, I thought it was M for Mini.
Use the hashtag MoonGuardianHank giveaway for a chance to get this awesome.
Moon Guardian Hank. Abi bunun çekilişini yapacağız.
And Brock is getting his old jacket and haircut back.
Okey abi. Güzel. Bunun çekilişini yayınlarda yaparız arkadaşlar.
And you can choose which one you want to use.
Gelmeyi unutmayın.
It's Mortis's hat all over again!
Ee, evet arkadaşlar, bu şekilde bir Brawl Talk oldu. Açıkçası Brawl Talk benim için çok iyi miydi? Çok iyi gene değildi bence. Garip garip modlar var ama Sünger Bob'la bir işbirliği yapmaları güzel olmuş. Çok fazla hoşuma gitmedi. Yeni gelen karakterler de güzel, e, fena değiller. Oyuna bir gelsinler zaten, yine detaylıca oyunda inceleriz, deneriz diyelim. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dükkan bölümünü de Yanik yazarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.